Eskiden resmi daireler tarafından kağıtların alt veya yan kısımlarına söz konusu işle ilgili yazılan yazılara ne ad verilirdi? A. Arzıhal, B. Derkenar, C. Buyuruldu.
Söz konusu iş ile ilgili yazılan yazılara ne ad verilir? Diyor. Yani arzı hal aklımda var. Arzu halden bir çağrışım yapıyor. Ve buyuruldu var aklımda. Çok da bir şey yapamıyorum ya şu anda.
Yeni üçlemeye başladık. Tufan hocamızdan yardım alabilirsiniz.
Evet, yardım alabilirim. Ya buyuruldu biraz daha mantıklı geliyor bana aslında. Çünkü resmi dairelerde kağıtların alt veya yan kısımlarına söz konusuyla yani buyurmak, bir işi buyurmak. Yan kısımlarına deyince derkenar da çok yakın geliyor. Ben Tufan hocamdan yardım alayım soruda.
Vakti geldi değil mi?
Vakti geldi.
Tufan hocam, yarışmacımızın aklı çok karıştı.
Padişah emirlerine ferman denilirdi. Vezir-i Azam ve vezirlerin alttakilere yazdığı emirlere ise buyuruldu denirdi. Ben C şıkkını eliyorum.
Evet.
Şimdi iki şık kaldı. %50 doğruyu bulma şansınız var.
Evet. Şimdi en çok güvendiğim şık elenince beni aslında tereddüte düşüren cevap göz kırpmaya başladı. O da derkenar oldu. Cevap vermek istiyorum Pelin Hanım. B. Derkenar.
B. Derkenar. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Doğru cevap derkenar mı? Evet. İyi ki.